Arkadaşlar selam, hoş geldiniz. Bugün arkamda gördüğünüz bu Hyundai i20'nin bakımını yapacağız. Bu araç 1.4 dizel, 2012 model 90 beygir 6 ileri bir araç. Şimdi sanayiye gidip bunun motor yağını, yağ filtresini, hava ve polen filtresini, ön takım kontrollerini yapacağız. Aydınlatma kontrollerini yapacağız. Hızlı bir şekilde nasıl yapılır size bunun videosunu çekmiş olayım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar selam. Şimdi geldim. Sarıyer Otosanayi sitesindeyim. Arkamda gördüğünüz Nehir Oto'nun önündeyim. Nehir Oto'da Murat abi var. Benim 20 yıllık ustamdır kendisi. Bakımı burada yapacağız. Tabii ki içeride bir araç yoğunluğu var. Ben bakımı kendim yapacağım için randevuyla gelmedim. Artık bir boşlukta aracın yağını boşaltıp filtrelerini değiştireceğim. Kalan ön takım kontrolünü, lastik ve fren kontrollerini de birlikte tamamlayacağız. Şimdi bakıma geçelim. Bakımdan önce kendimize tabii ki eldiven alıyoruz. Elimiz kirlenmesin diye. Motor yağını ve sıcak parçaları söküp takarken bu şekilde çalışacağız. Şimdi bakıma geçelim. Şimdi inelim, aracımızın kaputunu açalım, yağımızı değiştirelim. Şimdi motor yağımız daha kolay aksın diye öncelikle yağ kapağımızı açıyoruz. Hava yapmadan düzgün bir şekilde aksın. Aracın düz bir zeminde olması lazım ki bütün yağ karterden akabilsin. Şimdi aracın altına girelim, yağımızı boşaltalım. Bu kabı yağ boşaltma olarak kullanacağız. Aracın altına indik. Motor karterimiz burada. Bu da yağ tapamız. Bu noktayı açtıktan sonra motor yağımız boşalacak. Şimdi ben telefonu bir yere koyayım. Buradan devam edelim. 16-17 yıldız anahtarımızı aldık. Bizim karterimiz 16. Buradaki civatamızı gevşettik. Daha sonra yağ akıtacağımız kendimize bir kap bulduk. Mümkünse büyük boyutta olmalı bu kap. Şimdi civatayı yavaş yavaş söküyoruz. Civatanın sonlarına geldiğimizde arkasından tutarak desteklememiz lazım ki civata birdenbire düşüp yağ fışkırmasın. Burada önemli olay civatayı sökerken elimize yağ gelmemesidir. Şu an civatayı destekleyerek sonuna kadar gevşetiyorum. Şu an civata söküldü. Hızlı bir şekilde elimi çekeceğim. Evet. Elime yağ gelmedi. Sadece civatanın ucunda bir yağ var. Civatamı da şöyle kenara koydum. Şu an motor yağımız boşalıyor. Motor yağımızın boşalma işlemi tamamladı. Şimdi karter tapamızı yerine geri takıyoruz.
Dibinde belki 100 gramlık yağ kalmıştır. O zaten şurada çukur olduğu için burası tamamı akmayacaktır. Karter tapamızı kapattık. Şimdi oradaki yağı kurulayıp tapamızı sıkacağız. Yağ tapamızın etrafında biraz önce süzülen yağı temizledik. Tekrardan 17 anahtarımızı aldık. Yağ tapamızı tatlı sert sıkıyoruz. Bu kadar yeter. Asılmaya gerek yok çünkü bu alüminyum. Alüminyum olduğu için dişleri çok hassas. Ben bunu çok fazla asılırsam hemen diş sıyırır. Alüminyuma diş açmak da ayrı bir konu. O yüzden sonra karteri değiştirmeyelim boş yere. Bu işlem bu kadar. Şimdi üst tarafına çıkacağız. Yağ filtresini değiştireceğiz. Yeni yağımızı koyacağız. Şimdi aracın üst tarafına geçtik. Buradan toz girmesin diye şu kapağı şimdilik kapatıyorum. Bu plastiği sökeceğim. Bunlar geçme halinde yukarıdan bastırılarak sökülüp takılan malzemeler. Şurada 3 tane giriş deliği var. Buraları da hafif bir yağ sıkarsanız bir sonraki bakımda rahat sökülüp takılır. Bu contalar yırtılmamış olur. Bunu aldık, kenara koyduk. Şimdi şu bölgeden aracın yağ filtresini sökeceğiz. Şimdi 26 lokma uzun kol ve T kolumuzu aldık. Yağ filtresini söküyoruz. Evet. Yaklaşık 10.000 kilometredir bu yağ, yağ filtresi, hava filtresi ve polen filtresi kullanılıyor. Ben bu aracın bakımlarını 10.000 kilometrede bir yapıyorum. Aksatmıyorum. 15-20.000 kilometreye kesinlikle çıkartmıyorum. 10.000 kilometrede tüm filtrelerini ve yağını mutlaka değiştiriyorum. Şimdi şu yağ filtremizi tutan kapak. Bu kapağımızı aldık. Şu uç tarafında ve şurasında bir O-ring var. Yani conta. Bu contaları da değiştireceğiz. Çünkü bu contalar hem yağa maruz kalıyor hem de sıcak yağda çalıştığı için özelliğini yitirebilir. Şurada da yağ filtremiz mevcut. Yağ dökülmeden, yağ damlatmadan motor yağ filtresini de şu şekilde çıkarttık. Ben bu araçta kullanmak üzere malzemelerin hepsini Bosch marka tercih ettim. Yani yağ filtresi, hava filtresi ve polen filtresi Bosch, motor yağımda Castrol Edge. Şimdi yeni yağ filtremi açıyorum. Yağ filtremi çıkarttım. İçerisinden de biraz önce bahsettiğim bu O-ring contalar çıktı. Şimdi hemen bu poşetimi açayım. Bu contaları değiştireyim. Şu anda bu kısım tamam. Filtremi bunun içine oturtturdum. Filtrem yuvasına geçti. Daha sonra yerine takıyorum. Şimdi geldik sıkma işlemine.
Evet, tatlı sıkı. Yerine oturduktan sonra bir miktar daha sıkıyoruz. Etrafını siliyoruz, kuruluyoruz. Yağ bırakmıyoruz kesinlikle. Daha sonra buradan yağ mı kaçırdı diye aklımızda soru işareti kalmasın. Bu işlem de tamam. Şimdi aracımızın bu noktasından yeni yağını dolduracağız. Yeni motor yağlarımı aldım. 4 litre ve 1 litre olacak şekilde. Kullanmadığım malzemeleri buradan alıyorum. Bu kısmı açtık. Hunimizi yerine koyduk. 4 litre yağımızın kapağını açtık. Bunu da aldık. Yağ çubuğu çekik kalsın ki buradan yağ koyduğumuz zaman havası buradan çıkabilsin. Başlıyoruz boşaltmaya. Şu an 4 litre motor yağının tamamını koydum. Seviye çubuğundan tekrar bakacağım. Şu an üst çizgiye biraz daha kalmış. Yani bir miktar daha yağ ilave etmem gerekiyor. Maksimum ulaşması için. Çünkü ben yeni yağ filtresi taktığım için bu bez filtre de bir miktar yağ çekecek. Haliyle motorun yağı tekrardan aşağı inecek. Süzülen yağı ölçmek için tekrar bakıyorum. Size şöyle bir fon yapayım. Şuradaki üst noktaya bir miktar daha var. Haliyle bu 1 litre yağımı da açmak durumunda kalıyorum. Tamam. Şimdi kesin sonuca ulaşmak için motor kapağımızı kapatıyoruz. Motor yağımızı koyduk. Yağ boşalttıktan sonra karter tapasını sıktık. Yağ çubuğumuz da tam yerinde. Şu anda motorumuzu çalıştıracağız. Yağ filtresi yeni biraz yağ emecek kendi üzerine. Motor yağ seviyemiz biraz daha düşecek. Son kontrolümüzü yapacağız. Yağ ilave edip etmeyeceğimizi anlayacağız. Yaklaşık 15-20 saniye çalışması yeterli. Yağ devir daim yapsın. Sonra stop edip tekrar bakacağız. Şimdi stop ettik. Yağ seviyemize tekrar bakalım. Yağ seviye çubuğumu çektim, temizledim, daldırdım, tekrar çıkardım. Gördüğünüz gibi deliğe yaklaştı. Yani neredeyse şu an motor yağ seviyemiz üst sınırda diyebiliriz. Bu bizim için yeterli. Şimdi bu kısmı toplayacağız.
Biraz sonra motorumuzu da yıkayacağız. Bakımdan sonra temizleyeceğiz. Şu 3 noktaya bir miktar yağ süreceğim. Bir sonraki bakımda daha rahat çıkması için, ısınıp kaynamaması için yerini denk getirdim. 2 ve 3. Toplamda 3 noktadan takıldı. Şimdi aracı kanaldan çıkardım. Malum başka müşteriler geliyor. Ben müşteri sayılmam, bakımı kendim yapacağım için ustaların da dükkanını meşgul etmek istemedim. Hemen dışarıya çıkardım. Bundan sonra zaten lifte ya da kanala çıkartmaya gerek yok aracı. Kalan bakım malzemelerini düz bir yerde söküp takabiliriz. Şimdi bu alanın içerisinde hava filtresi var. Bu hava filtresini sökeceğiz. Daha sonra sağ ön tarafta şu kısmın altında, bunu da göstermeye çalışacağım, polen filtresinin giriş yeri var. Buradan da polen filtresini değiştireceğiz. Filtrelerimiz burada. Şimdi bunu kullanacağız. Hava filtresini alalım. Hava filtremiz burada. Eldivenimizi takalım. İki noktadan, şuradan ve şuradan demir tırnaklar var. Bu kopçaları yerinden çıkarttım. Daha sonra filtre kutusunu yukarı kaldırarak sağa doğru çektim. Bu noktadaki kablolara ya da farklı yerdeki hortumlara dikkat edelim. Çok fazla gerip zarar vermeyelim. Hava filtremiz burada. Eski hava filtremizi çıkartıyorum. Hava alış tarafı burası. Dışarıdan havayı bu taraftan emiyor. Daha sonra buradan turboya, turbodan da intercooler'dan geçirerek emme manifoldundan silindirin içerisine basıyor. Dışarıdan gördüğünüz gibi bütün yaprakları, kalın tortuları, hepsini sinekler, böcekler. Burası leş gibi. Burayı eldivensiz tutmayın. Filtreyi söktük. Bu taraf daha temiz. Bu taraf dışarıyla birebir teması olan bölge. Eski filtremizi çıkarttık. Şimdi yeni boş filtremizi kutusundan çıkartalım. Yeni filtremizi de köşelerinden oturtarak yerine taktık. Şurada gördüğünüz iki çıkıntı buradaki boşluğa girecek. İleriye ittikten sonra alt tarafa doğru bastırıyoruz. Şimdi biraz önce açtığımız buradaki iki tırnak. Şu bir, şu iki. Şu an hava filtresini de değiştirmiş oldum. Yani atla deve bir şey değil. Çok büyük şeyler değil. Ama tabii ki bir klima kompresörü, bir motor egzantriği ya da ön takımda arızalı değişmesi gereken parçalar herkesin yapabileceği şeyler değildir. Bunun için çok fazla takım lazım. İşi bilmek lazım. Ben bu anlattıklarımı çok basitçe gösteriyorum. Ama tabii ki yetkisi olmayan, el yeteneği olmayan, becerisi olmayan insanlara ben bunları söküp takmalarını önermem. Sonuçta motor hayati bir parçadır. Şuradan bir tane soketi sökmüş olsanız, şuradan bir tane hortum yerinden çıkmış olsa sizi yolda bırakabilir, içeride arıza lambası yakabilir. O yüzden bilmeyen kişilerin bunları kurcalamasını önermem. Bu yüzden kısaca bu videoyu çekmek istedim. En temel basit yerlerine değindim.
Yağ filtremizi değiştirdik. Yağımızı boşalttık. Daha sonra yeni yağ filtremizi taktık. Yağımızı koyduk. Motor kısmını temizlemiş olduk. Daha sonra motor hava emişindeki hava filtresini değiştirdik. Burayı da temizlemiş olduk. Ben bir önceki bakımda fren hidroliğini ve şu arka tarafta bulunan yakıt filtresini değiştirdiğim için bunları tekrar değiştirmeyeceğim. Yakıt filtresi iki bakımda bir, yani 10.000 kilometrede bir bakım yapıyorsam 20.000 kilometrede değiştiriyorum. Aynı şekilde fren hidroliği de iki bakımda bir, 20.000 kilometrede bir de fren hidroliğini değiştiriyorum. Bu araç çok kilometre yaptığı için yıllık bakım baz almıyorum. Eğer kilometre yapmamış olsa ama 2 yıl kapının önünde de yatsa bunlar özelliğini yitirmiş olabilirdi. Yine değiştirmem gerekecekti. Fakat bu araba zaten bir yılda yaklaşık 20.000 kilometreye yakın yol yaptığından dolayı ben bu iki filtreyi 20.000 kilometre bir, yani iki bakımda bir değiştiriyorum. Diğer tüm filtreler her bakımda bir değişiyor. Önemli bir noktaya daha değineceğim. Biraz önce şu alt tarafta değiştirdiğimiz yağ filtresini bazı ustalar ya da bazı araç sahipleri değiştirmiyor. İki yağ değişiminde bir yağ filtresi değiştiriyorlar. Bunu kesinlikle önermem. Motor için çok tehlikelidir. Motor yağı motorun aşınmasını engellerken aynı zamanda motor parçalarını da temizler. Sürtünmesini azaltmaya çalışır. Haliyle buradaki sürtünmeden çıkan çok ufak zerreler, yani metal parçaları bu filtreye takılarak motora tekrardan dönüşü engellenir. Fakat siz motor yağını temizleyip tekrardan pis filtreyle çalıştırırsanız bu pis filtre bu malzemelerle dolar ve artık içinden kaçırmaya başlar. Haliyle motor yıpranması aşırı bir şekilde artar. Mutlaka her yağ değişiminde yağ filtresini de değiştirin. İki yağda bir değil. Her yağda yağ filtresi değişsin. İki bakımda bir de fren hidroliği ile yakıt filtresini değiştirmeyi unutmayın. Biraz sonra polen filtresini değiştireceğim. Polen filtresi dış havalandırma ile alakalı. Yani biz klimayı açtığımız zaman kötü koku geliyorsa polen filtresinden olabilir. Pis bir havası varsa aracın içerisinde klimayı açtığınız zaman kötü bir hava soluyorsanız bu da polen filtresiyle ilgilidir. Çünkü o da aynı biraz önce gördüğünüz hava filtresi gibi dışarıdan havayı temizleyerek içeriye temiz hava vermesidir görevi. Bir tanesi motora temiz havayı verir, bir tanesi de bizim sürücünün bulunduğu kokpite temiz havayı verir. Bu yüzden polen filtresini de mutlaka her bakımda bir değiştirmenizi öneririm. Şimdi polen filtresi tarafına geçelim. Bu araçta polen filtresi sağ ön kapıyı açtıktan sonra torpidonun alt tarafında bulunuyor. Polen filtremiz de şurada. Ben bu noktadaki kapağı söktüm. Burada bir polen filtremizin kapağı var. Daha sonra bu araçta polen filtresi iki parça şeklinde yer alıyor. Polen filtremiz şuraya sürgülü şekilde. Ben şimdi buradan filtremizin birini söktüm. Gördüğünüz gibi yapraklar dökülüyor. Dışarıda bulunan yapraklar ya da diğer tozlu parçaların hepsini içeriyor. Şimdi üst parçadaki polen filtresini de söktüm. Gördüğünüz gibi böyle iki parçadan yer alıyor buradaki polen filtresi. Size eski ve yeni polen filtresini göstermeye çalışacağım. Şu gördüğünüz gri renkte olan eski filtre.
Şimdi takacağım filtre de bu ikisi. Yani farkı siz görün. Ne kadar pis bir hava alıyorsunuz, teneffüs ediyorsunuz. Buradan anlayabilirsiniz. Şu an bu yeni iki filtreyi yerine takacağım. Biraz önce sökerken de gösterdiğim gibi iki parça halinde buradaki polen filtresi. Birinciyi takıp yukarı kaldırıyorsunuz. Daha sonra ikinci filtreyi de sürgülü şekilde yerine oturtuyorsunuz. Daha sonra şöyle bir plastiğimiz var. Şuranın geçmesi lazım. Bunu üst taraftaki geçme yerine oturtacağız. Daha sonra şuradaki kopçasını da yerine oturtuyoruz. Polen filtresi işlemi tamam. Şimdi basit motor bakımımızı tamamladık. Hazır motorumuzun kapağını açmışken ben motorun her daim temiz, tozsuz, yağsız olmasını isterim. O yüzden sanayideki ustalar gibi elime bir bez alıp şöyle gördüğüm tozlu yerleri siliyorum. Motoru direkt suyla yıkamak sakıncalıdır. Her ne kadar şuradaki soketler, burada mesela motor beynimiz var. Bu motor için hayati bir parça. Şu arka tarafta gördüğünüz soketler, bu soketlerin hepsinin girişinde silikon var. Yani genelde su geçirmez, suya dayanıklıdır, oksitlenmeye, korozyona dayanıklıdır. Fakat motoru sürekli basınçlı suyla yıkarsanız da bu soketlerin dibinden içeriye su girme ihtimali var. Su girdikten sonra ne olur? Orada bir korozyon başlar. Artık bu parçaya motor beyni ulaşamamaya başlar. Ya da şuradaki hava akış metreye ulaşamamaya başlar. Sabunlu bezle ya da nemli bir bezle motorun üzerindeki toz alsanız yeterli. Zaten bu sadece sizin gördüğünüz taraf. Yani burada iki parmak toz da olsa motoru çok etkileyecek bir şey değil. Motorun asıl çalışması motorun içerisinde. Motorun içinin temiz olması lazım. Bunu da zamanında bakımları yaparak motor yağını değiştirerek ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, aracımızı lifte kaldırdık. Burada gördüğünüz gibi tek parça bir dingil var. Helezon ve amortisör sayesinde arka taraftaki salınımı bu dingil kaldırıyor. Normalde biraz önce bu lifte bir araç daha vardı, Honda Civic. Onda bağımsız amortisör vardı. Yani şu aracın şasisine şuradan bağlı, arka tarafta bir salıncak var. Haliyle sol tekerlekle sağ tekerlek farklı şekilde çalışıyor. Bu araçlarda düz bir dingil olduğu için bu tekerlek çukura düştüğünde dingil tamamen oynar. Bunu sol tarafa da hissettirir, içeriye de hissettirir. Ama eğer şurada bir salıncak olsaydı, bağımsız amortisör olsaydı sol taraf düşünce hem yol tutuşunu kaybetmezdi hem de sağ tarafını hissetmezdi. Şurada egzozlarımızın contasına bakıyoruz. Şuradaki yerlerine bakıyoruz, hepsi sağlam mı diye. Buralar sağlam. Buradan rot başlarımız, şu tarafta gördüğünüz aks körükleri, amortisör hele yağ atmış mı diye bakıyoruz. Sağlam. Viraj demir lastiklerimizde herhangi bir kopuk, yırtık yok. Aynı şekilde burada şanzıman takozlarımız, motor takozlarımız var. Bunlar sağlam. Zaten araçtan herhangi bir şikayet almıyorduk yani biz yolda giderken herhangi ön takımdan bir ses duymuyoruz. Bu taraftaki rot başımız, aks körüğümüz sağlam. Alt rotülümüzde de en ufak bir çatlak yok. Bunlar da sağlam. Bizim aracımız 230 binde şu anda. Bu kilometrelerde genelde bekleriz ki turbodan yağ atsın. Gördüğünüz gibi şu gri olan turbo hortumunda bir terletme var. Aynı şekilde o ter buradan da devam ediyor. Son zamanlarda bir çekiş düşüklüğü vardı. Gördüğünüz gibi intercooler'ın burasından şu hortum gevşemiş.
Burada bir oynaklık var. Turbo yağlamaya da başlamış tabii. 230 binde artık bunu bekleriz dediğim gibi. Turbo yıprandığı için turbo mili artık aşınmış ve içeriye yağ kaçırıyor. Yağ ile birlikte havanın içerisine intercooler'a yağ basmaya başlamış. Buradan hortum kaçırdığı için de intercooler'ın bu alt tarafı tamamen yağ olmuş. Şimdi bu hortumu temizleyip geri sıkacağım. Kelepçede mi sorun var, farklı yerden mi kaçırıyor bunu tespit edeceğiz. Daha sonra fren disklerimizin ve balatalarımızın kontrolünü yaptık. Ön diskler ve balatalar daha gider ama arka balatalar çok aşınmış. Yani şu kenar tarafta göreceğiniz şurada bir çentik oluşmuş. Şuradan göstereyim daha kolay. Diskin şu parmağımı değdirdiğim kısmında şu tarafında büyük bir aşınma meydana gelmiş ve ufak ufak çatlaklar oluşmuş. Arka diskin mutlaka değişmesi gerekiyor. Lastik diş derinliklerimiz zaten normal. Lastik tarihimiz de şu an 3. yılında. Haliyle lastik ömrümüz de iyi. Aracımızın basit genel bakımında ön takımımızda bir sorun görmedik. Sadece şu intercooler kısmında sorun var. Onu da birazdan çözeceğiz. Daha sonra temizleyip yolumuza devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdiye kadar aracın motor bakımı ve ön takım bakımı bitti. Şu anda sadece arka el freni ayarı kaldı. Fren balatalarımızın seviyesine ben baktım. Arka fren diski ve balatasını kısa süre sonra değiştireceğiz. Ön fren balatası bir sonraki bakıma kadar gider. El freni çekili olmasa dahi şurada tatlı sert bir sürtme bekleriz. Buradaki el freni ayarı çok düşmüş. Yani el freni kolu çok fazla yukarıya kalkıyor. Bir el freni ayarı gerekiyor. Şimdi bu jantı söküp buraya el freni ayarı yapacağım. Biraz sonra aradaki farkı görürsünüz. Şu an neredeyse hiç sürtme sesi gelmiyor. Boşta dönüyormuş gibi tekerlek. Şimdi söküm aşamasına gelelim. Lastiğimizi aldık. Aracın altına koyduk. Şu kısımda mesela şu an lastik ağırlığı olmadığı için daha sert dönüyor. Daha çabuk duruyor fren diski. Lastiğin ağırlığıyla birlikte o kadar fazla dönüyor. Şu tarafta bir plastik kapağımız var. Tornavida yardımıyla bu kapağı söküyoruz. Daha sonra bir ışık yardımıyla el freni ayarının yapıldığı çarkı buluyoruz. Ve bu çarktan sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Evet. Şu anda tatlı sert bir hale gelinceye kadar el frenimizi sıktık. Şu an kampanamız kısa sürede duruyor fakat lastik ağırlığıyla birlikte bu bir müddet daha devam edecek. El freni ayarı için söktüğümüz plastiği yerine takıyoruz. Daha sonra lastiğimizi takalım. Hemen bijonlarımızı tutturalım.
Şu an kontrol ediyoruz. Tatlı bir sürtme sesi geliyor. Yani bu demektir ki el freni çektiğimiz zaman çok kısa aralıkta hemen tutacaktır. El freni ayar işlemimiz tamamlandı. Aracın bakımının da sonuna geldik. Şimdi aracı toparlayıp indirelim. Daha sonra işimiz bitecek. Evet arkadaşlar, motor bakımını tamamladık. Hamama giren teller. Biz de bugün yorulduk. Ama işimizi alnımızın akıyla bitirdik. Aracın bakımı tamam. Şimdi bir yıkayalım, temizleyelim. Ondan sonra bir 10.000 kilometrede inşallah kusursuz yolumuza devam edebiliriz. Hoşçakalın.